Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Sizleri bekletmeden şerbetimi hazırlayarak tatlımın yapımına başlıyorum. Önce 2,5 su bardağı şekerimi tencereme koydum. 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. İnce bir dilim limon koyuyorum. Şerbetimin şekerini iyice karıştırıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra arkadaşlar 5-6 dakika kaynatıyorum. Altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Şerbetimi soğuk kullanacağım. Kekini hazırlıyorum. 4 tane yumurtamı karıştırma kabıma aldım. 1 su bardağı şekerimi koyuyorum. Mikserimle iyice çırpıyorum beyazlanana kadar. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Mikserimi düşük ayara alıyorum. Yumurtalarım söyünmemesi için. 1 su bardağı sıvı yağ koyuyorum. 1 su bardağı ceviz ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. 1 su bardağına yakın Hindistan cevizi koyuyorum. 1 su bardağı galeta unu karıştırıyorum. Mikserimle iyice çırpıyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya karıştırıyorum. Yağladığım tepsime kekimi döküyorum. Karıştırdıktan sonra 150 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Yaklaşık 25-30 dakika pişiriyorum. Siz fırınınıza göre kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Bir 5-6 dakika beklettikten sonra kekimi ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimi döküyorum.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız bildiri zilinizi açarsanız yeni yüklediğim videolarımdan ilk siz de haberdar olursunuz. Şerbetimi döktüm. Kenara alıyorum soğuması için. Şimdi kremamı hazırlıyorum. 1 kilo süte 4 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. 6 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Nişasta da koyabilirsiniz. 1 su bardağından bir parmak aşağı. Lezzetlenmesi için yarım paket vanilya koyuyorum. İyice çırpıyorum. Ocakta karıştırarak pişiriyorum. Pişirdikten, koyulaştıktan sonra arkadaşlar tenceremi ocaktan alıyorum. 1 çay bardağı Hindistan cevizi koyuyorum. Bir paket krem şanti koyuyorum. Çırpıcımla iyice çırpıyorum. Soğuyan kekimin üzerine döküyorum. Bir spatula yardımıyla iyice yayıyorum bu şekilde. Tatlım çok güzel oluyor arkadaşlar. Hafif hem lezzetli. Misafirlerinize, çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. İyice düzeltiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde kare kare kesiyorum. Üzerini Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz, şam fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Evinizde hangi imkanlarınız varsa o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve normal cevizle süsledim. Bu şekilde servis yapıyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.